İşte Mekir, işte Tekir.
Muhterem bir kedi Tekir'in dedesi.
Güler yüzlü ve üstelik yakışıklı.
Yanında hep Tekir'in anne annesi.
Dile destan sevgileri karşılıklı.
İkisi de tutkundurlar doğaya.
Aşıktırlar tangoya. Sabahları
Uzun uzun
dolaşmaya, öğleleri
bir ağacın altında uzanmaya. Gün akarken yaşanır her an doya doya.
Keyfi çıkar her dakikanın,
Her bir rengi yaşamanın. Gece iner, gök boyanır yıldıza aya.
Siyahlarını giyer doğa.
Sıra gelir tangoya. Çok görmüşler, çok bilmişler ikisi de.
Her türlü dans etmişler hep birlikte.
Sambo mambo dememiş, eğlenmişler.
Yavaş hızlı dememiş, dans etmişler.
Tempo ile müzik ile ömür boyu
Yaşatmışlar tangoyu.
Muhterem bir kedi Tekir'in dedesi.
Güler yüzlü ve üstelik yakışıklı.
Yanında hep Tekir'in anne annesi.
Dile destan sevgileri karşılıklı.
İkisi de tutkundurlar doğaya.
Aşıktırlar tangoya.
Çocuklar, bugün denizlerin canavarı olarak kabul edilen köpek balığını çizeceğiz. Hazırız değil mi? Şimdi köpek balığı deyince insan aklına hep ürkütücü şeyler geliyor. İnsanlara saldırıyor, herkese saldırıyor, onu yiyor, bunu yiyor, onu ısırıyor falan. Ama olay böyle değil. Köpek balıkları da diğer balıklar gibi kendinden küçük balıkları yiyerek yaşıyorlar. Ancak doğada bir kural var. Çok hasta hayvanlar ve yaralı hayvanlar diğer hayvanlar tarafından eğer yenilip yok edilmezse tabii bir süre sonra mikroplanıyorlar, ölüyorlar, mikroplanıyorlar ve doğada hastalıklar meydana geliyor. Köpek balığı da ancak böyle bir nedenle denizdeki bu ekolojik dengeyi korumak adına artı gayet tabii acıktığı için de bu yaralı hayvanlara ve yaralı insanlara saldırabiliyor. Şimdi elimize kalemimizi alalım ve saldırmayan bir köpek balığı çizelim. Hazırız değil mi? Tamam, başlıyoruz. Şimdi alın kaleminizi, şöyle bir ters C gibi bir şey çizin bakalım. Büyük olsun, bunun gibi kağıt doldurun. Ondan sonra şu kısmı gelin şöyle şuraya kadar uzatın. Şuraya şöyle bir yay yapalım. Bir içeri, bir tekrar dışarı. Sonra bunu alalım. Aşağı kadar böyle bağlayalım. Ama dikkat edin, bu noktada ikisi birbirine değmesin. Şimdi şuraya bir kısa, şöyle mesela uzun iki tane yay yapalım ve ikisini birbirine bağlarken şuraya da küçük bir çentik atalım. Nedense birçoğunda bir çentik vardır. Köpek balıklarının en karakteristik şeylerden bir tanesi suyun üstünde yüzerlerken suyun üstünde görünen yüzgeçleridir. Üst yüzgeç aynen böyle bir üçgenleri vardır. Bu çok karakteristiktir. Birçok filmde bunlar görünür. Ondan sonra da tabii 3 sıra dişleri. 3 sıra diş vardır köpek balığının ağzında çocuklar ve çok çok sivridir. Dişlerin hemen üstünde böyle hafif eğrilerle çizebileceğimiz solungaçları vardır. Ve dişlerin yine üstünde kafasıyla dişler arasındaki mesafede bir gözü vardır. Bir gözü de bir tarafta ve şöyle bir de yanağı vardır. Şimdi köpek balıklarının alt yüzgeçleri de vardır. İki tarafta, bir burada bir de burada yapalım. Bakın iki tane V işareti gibi yapıyoruz. Ve tabii ki köpek balıklarının şurasında küçük birer de arka yüzgeçleri vardır. Şimdi köpek balığını yaptıktan sonra şöyle bir yerinden bir çizgi çekelim. Şu kollarını da göstererek arkaya kadar. Bunun üst tarafında kalan kısmı koyu griye, alt tarafındaki kısmı ise açık griye boyayalım.
Evet, yine bir hayvan gizlenmiş. Bunu bulmamız şart. Yoksa yandık. Sahibi arıyor çünkü. Rotto Botto.
Kıtalar arası sinir bozucu yarışma programı Rotto Botto. Hepinize yine sevgiyle selamlar.
Bugün sıkı durun. Ali Fare bombalar patlatacak.
Sen ancak balon patlatırsın.
Bayılırım balon patlatmaya.
Ben de balonla uçmaya. Bugüne kadar çok dünya turu attım. 80 günde dünyayı dolaştım.
Tam bir kaplumbağa hızı. Ben 80 dakikada yaparım o işi.
Bay Ali Fare tahminime göre uzay dolmuşundan daha hızlı.
Evet, yalan söylemedi, ışıktan bile hızlı.
Yine formda görünüyorsunuz Bay Taklamakan Karga.
Sen de robot işkocum. Kaba karganın adını yine yanlış söyledin.
Hey, bu mafya bana laf mı attı?
Attım, ne olacak? İstersen pencereden bile atarım.
Ali farenin kulakları Dumbo gibi. İsterse uçabilir.
Nerede onu akıl edecek kafa onda?
Üzülme Ali Fare, bir yerin kanarsa sana kan veririm.
Senin kanınla yaşayacağıma ölürüm daha iyi.
Doğru, çünkü benim kanım yok.
Başın sağ olsun Yelken, vasiyetini yazdın mı?
Şapkanı bana bırakır mısın?
Avcunu yala, kimseye yar etmem onu.
Bernardo, deli misin? Ne yapacaksın o iğrenç şeyi?
Bakın ilk sorum ne kadar ilginç.
Eminim senin kadar ilginç değildir.
Büyük bir deniz balığıdır. Boyu burnunun ucundaki sivri parçasıyla birlikte 2 metreye yakındır. Söz konusu parça eski bir savaş aletinin adıyla anılır.
Çok uzun yıllar balıkçılık yaptım.
Oltayı mı hızlı atıyorsun, yalanı mı? Uzun bir burnu var demiştin değil mi?
Bak dinle, beni iyi dinle, anladın mı? Hay aksi, ben ne diyorum ya?
Amma attınız. Hemen cevap veriyorum.
Öyle bir balık var mı?
Uyduruyor, bence o balık kalkandır.
Evet, sıra geldi Bay Kılıç, Bay Kalkan Karga'ya.
Sen önce şu adımı doğru dürüst öğren, sonra benden yanıt iste. Silindirik kelle.
Eğer kılıç balığı deseydiniz puanları almış olacaktınız ama alamadınız.
Senin puanın senin olsun kereviz suratlı.
Hay Allah, ben de kılıçla kalkanı karıştırmışım.
Yelken kulaklı yalancı mikser.
Ne yazık ki hiçbir yarışmacımız kılıç balığını bilemedi ve puan alamadı. Bay Ali Fare kılıçla kalkanı birbirine karıştırmamış olsaydı bir puan almış olacaktı. Bugün kılıç balıkları da diğer birçok balıklar gibi bilinçsiz avlanma yüzünden sayılarının giderek azalması durumundadır.
Muz, kalori, enerji. C vitamini güneşte.
İkinci sorum çok kısa. Yerin ne olduğunu biliyor musunuz?
Ha, sanki insanlar bizden daha tok gözlü.
Sen hala orada mısın?
Döndüyseniz yanıtlar lütfen.
Lir duygusal bir şiirdir.
Lir kıymetli bir taştır.
Sen uydurmana bak, taş kafalı yelken kulak.
Sizin yanıtınız?
Lir bir enstrümandır.
Çok eskilere dayanan geçmişiyle lir birçok ozanın duygularını ifade etmekte kullandığı bir enstrüman olmasının yanında tarihi kötü bir anıyla geçmiştir. Rivayete göre Roma'nın yakılması emrini veren İmparator Neron kentin yakılışını lir çalarak seyretmiştir.
Neron'un derdi neymiş ki Roma'yı yakmış?
He, yangın söndürücüsü satmak için.
Yine kısa bir soru. Oda müziği nedir?
Müzik ruhun gıdasıdır.
He, ben sana bir arya söyleyeyim de gör gıda mı zehir mi?
Bernardo, yanıtın nedir?
Oda müziği odada yapılan müziktir.
Bernardo her zamanki gibi üstün mantığını gözler önüne serdi. Söyledikleri tek kelimeyle saçmalık. O zaman hamamda yapılan müzik hamam müziği, ormanda yapılan müzik de orman müziği oluyor. O halde oda müziği, odam kireçtir benim.
Yüzüm güleçtir benim.
Bu da yarışma müziği oldu.
Hoparlörlerle odaları yapılan müziğe oda müziği denir.
Üzgünüm, oda müziği en fazla 8-9 kişilik grupların yaptığı müziklere verilen isimdir. Gruplar sayılarına göre isim alırlar. Örneğin grup 3 kişi ise trio, 4 kişi ise kuartet adını alır.
Bunları bilmek kolay. Peki 100 kişilik gruplara ne ad verilir? Ne söylesem yalan olur.
Bir otomobil yarışı türüdür. Yarış çeşitli sayıda etaptan oluşur ve puanlama usulüyle yapılır. En az ceza puanı alan kazanır.
Equator. Time is moving.
Tak. Otomobil uçar gider, gönlüm zengin coşar gider. Ben en akıllı kaba karga, tarih benden yana. <laughs> Son şiirim nasıldı?
Bence ralli.
Rally mi? Uydurma, ne ilgisi var? <laughs>
Peki sizin yanıtınız ne o zaman?
Benim yanıtım seni neden bu kadar ilgilendiriyor Rottişkocuğum?
İstemiyorsanız söylemezsiniz.
Bırak yelken bu çok bilmiş numaralarını.
O yarışlara açık deniz yelken yarışı denir.
Otomobil yarışı dememiş miydim?
Senin ne dediğin beni zerre kadar ilgilendirmez, tamam mı düdük?
Zamandan çalma, zamandan çalma. Yanıt nedir? Yanıt yoktur.
Yoktur yarışı mı diyorsunuz?
Aferin sevgili hurdacığım, nasıl da hemen anladın.
Doğru yanıtı Bernardo verdi. Ben de bir kez daha söyleyeyim. Yanıt rally olacaktı. Rallilerde sürücü ve onun yardımcısından oluşan bir yarış ekibi vardır. Yarışmacılar farklı başlangıç ve bitim noktalarında yarışabilirler. Dünyaca ünlü ralliler vardır. Monte Carlo, Yeni Zelanda rallileri gibi.
Bir de yoktur ralisi vardır, unuttun mu?
Babam rallilere çok meraklıydı. Alplerin tepesine kadar çıkardı.
Havandan da geçilmiyor, yağlı köylü.
Beşinci soruyu okumadan evvel puan durumlarına bakalım. Bernardo ve Katmandu Garga birer puana sahip. Bay Ali Fare ise henüz puan alamadı. Beşinci soru Venedik'te kullanılan bir kanal taşıdır. Daha çok Venedik'i ziyaret eden turistlerin ilgisini çeker.
Hiç unutmam, Venedik'te bir guguk kuşuna tutulmuştum. Guguk diye öterdik.
Venedik'te Cleo'mla az mı gezdik?
Bence hiç gezmediniz.
Evet, yanıtlar.
Ah Cleo, ah.
Trans Venedik.
Venedik şilebi.
Yok, Venedik Can Simidi.
Beşinci soruda kimseye puan getirmedi. Venedik'in simgesi haline gelmiş bu deniz taşıtının adı gondol olacaktı. İlginç ve güzel görünümünün yanı sıra kullanım biçimi de oldukça farklıdır. Gondolun ucunda duran sürücünün elinde uzun bir sopa yani kürek vardır. Bu sopa hareketle yön verir.
Hey, Luna Parklarda gondol diye bir salıncak var. Geçenlerde bindim. Nasıl sallanıyor? Midem ağzıma geldi.
Ne güzel işte. Yemekler aracısız hop midene gider.
Ben 4.
Venedik çok güzel bir şehir.
Elbette güzeldir. Benim vali olduğum zamanlarda büyük hizmetler verilmişti.
Peki söyleyin o zaman, Aztekler nerede yaşadılar?
Ne dedin anlayamadım.
Aztekler nerede yaşadılar dedi.
Süre tamam.
Soruyu anlamış olmam sonucu değiştirmedi. Bilemiyorum.
Siz Bay Ali Fare, siz Azteklerin nerede yaşadıklarını biliyor musunuz?
Ha, bilmez mi kaç yıl başbakanları oldu?
Hayır, benim onlarla hiçbir ilişkim olmadı.
Aztekler nerede yaşarlar? Nerede olacak? Evlerinde.
Azteklerin ana vatanı Latin Amerika'da denilen Güney Amerika'daydı. Özellikle Peru, Bolivya gibi ülkelerde çok yüksek bir uygarlığa ulaşmış, bugün bile hayali zor kültürler elde edilmişti. Maden, özellikle de altın ve gümüş işçiliğinde çok ileriydiler.
Bu kez tutturamadım galiba.
7. soru. İspanyol sanatçı Goya hangi sanatı icra ediyordu?
Ha, kuş beyinli kuş ne yapacak şimdi?
Deep winter. Time is moving.
Ha, tüylerini yolacağım bunun.
Goya bir boğa güreşçisiydi.
Matador demek istiyorsun herhalde.
Yok, boğa demek istiyor. Goya uzun yıllar dilencilik yapmıştır. Sanatla kim geçinebilmiş?
O cenazeciydi. Süslediği ölüleri gömmeye kıyamazlardı.
Sanatçıların genellikle sıkıntı çektiği doğrudur ama Goya gibi uzun yıllar saray ressamlığı yapmış birinin pek maddi sorunlar yaşadığı söylenemez. Bu arada saray ressamı da sizin sandığınız gibi saray resmi yapan ressam değildir. Çıplak Maya ve Aynaya Bakan Venüs en bilinen eserleridir.
Bunlar da resim mi be?
Doğru. Benimkileri görseler Buckingham'ı alırlardı.
8. soruda dünya tarihinin en ünlü devlet adamlarından birini soruyorum. İngiliz devlet adamı soylu bir aileden geliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda başbakandı.
Please try everybody.
Equator. Time is moving.
Politikadan nefret ederim.
Hemen söyleyeyim mi?
Önce Bernardo.
Winston Churchill.
Doğru, Churchill.
Bence de. O fıkrayı bilir misiniz?
Evet, adamın biri çok sıkışmış.
Evet, üzerinde VC yazan bir kapıdan içeri dalmış.
Meğer orası isminin baş harfleri VC olan Winston Churchill'in odasıymış. Churchill aynı zamanda engin hoşgörüsüyle de tanınır. Kendisini bir bulldog köpeği gibi çizen karikatürcülere protesto yazıları gönderir. Benim yanaklarım bulldoglardan daha sarkıktır dermiş.
Üzüm enerji küpü.
1948'de yazdığı 1984 adlı romanıyla çok tanınan bir yazardır. Kitabında insanların özgür değil giderek daha esir olacakları bir toplum tablosu çizer. Ön adı da George'dur.
The equator. Time is moving.
Biz bu işleri bıraktık, kimler türedi?
George Shakespeare.
Nedenini sormama gerek yok çünkü biliyorum. Sen de Shakespeare'dan başka İngiliz tanımıyorsun.
Ne bu be? Sürekli İngilizleri sorup duruyorsun. Rüşvet mi aldı?
Rüşvet nedir?
Bir haksız kazanç biçimi.
O kitabı yazan George Herodot'tur.
Hayır, George Aristo.
Doğal olarak hiçbir yarışmacımızdan doğru yanıt alamadık. George'un arkasına bir Orwell koysaydınız puan alacaktınız. Evet, soruda da söylediğimiz gibi Orwell karamsar bir yazardır. 10. ve son soruya başlıyoruz.
Aşı bizi mikroplardan korur. Mikroplara karşı hazır olalım. Aşı olalım.
Vay, nasıl geldik son soruya?
Atlayarak nasıl olacak soru yanıt biçiminde.
Yelken kulaklı yalancı kazma diş yenilmeyi sindiremiyor.
İyi dinleyin. Dünyanın en yüksek binaları arasında sayılırlar. Yan yana 110'ar katlı iki bloktur. Bu dev ticaret merkezlerine günde 2 milyon insan girer çıkar. Adları nedir?
Bende yükseklik korkusu var.
Yaba daba yaba daba du.
Aa, Eyfel Kulesi.
Hayda, o Paris'te.
Yine mi bilemedim yani? Tüh.
Ben de bilmiyorum. Yükseklik korkum var dedim ya.
Onlar iki tane değil mi? Adları da galiba ikizlerdi.
Evet, Bay Kartal Karga doğru yanıtı bildi ve puanını 3'e çıkartarak bu haftaki yarışmanın galibi oldu.
Yenildim mi?
Şokun etkisi fazla sürmez. Yakında alışırsınız Sayın Vali Hazretleri. Dediğim gibi İkizler adı verilen New York Manhattan'daki bu dev yapılar en az Hürriyet heykeli kadar ünlü yapılardır.
Kuş beyinli fare.
Uzun ettin artık ama.
Ay şaka yapıyordum canım, şaka. Niye kızıyorsun?
Değerli arkadaşlar, bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Az önce söylediğim gibi bu haftanın galibi 3 puanla Bay Kaba Karga oldu. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet çocuklar. Kimdi bu hayvan? Hangisiydi? Bir ördek. Ve işte dırın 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 Kuklormani.